Sultan Mesud, Togay'ın Moğol valisine isyan ettiğini söyler. Gayrı Togay asidir. Ve karşımızda bir İlhanlı devleti yoktur.
Tepesine çöktüğümüzde gayrı arkasında kimse olmayacaktır.
Nikolay'la ittifakını da bozarsak...
Er ya da geç. Nikolay'la ya da tek. Onun eceli benim elimden olacak.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin.
Beyim, Bilecik Tekfuru. Leo Laskaris geldi.
İçeri alasın. Buyurasın.
Başınız sağ olsun Osman Bey.
Eyvallah, eyvallah.
Bamsı Bey'in kaybı için samimi üzüntümü ifade etmek isterim.
Eksik olmayasın.
Mühim bir haberim var Osman Bey.
Gelsin hele.
Son vakitlerde Moğollar, Togay ve Camoha İnegöl Kalesi'ne fazla girip çıkmakta. Bu durumdan sadece dostum olan senin değil, imparatorumun da hoşnut olacağını sanmıyorum. Kale içinden bir kulak edindim. İşittiğime göre Togay Nikola'dan sana saldırmak için asker toplamasını istemiş.
Tekfurlara gidecek elbette.
Zorlanacak olsalar da amaçları büyük bir ordu hazırlamak. Bu orduyla ne yapmak isteyeceklerini sen tahmin ediyorsundur.
Onların ne yapmak isteyeceği belli. Lakin mühim olan bizim ne yapacağımız.